Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sallim ecma'in. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya Habiballah. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya emine vahyillahi sallallahu teala aleyhi ve sellem. İnşallah bugünkü sunumumuz değerli kardeşlerim en etkili dualar hakkında olacaktır. Tavsiye edilen en etkili dualar hangisidir? En etkili dualar ve anlamları nelerdir? Arapça ve Türkçe okunuşları, faydaları nelerdir? Arapça okunduğu zaman harfler ve mahreçleri yerini buluyor mu? Bugünkü konumuz inşallah dualar hakkında olacaktır. Maddi ve manevi okunması tavsiye edilen en etkili dualar. Hastalıklara öncelikle karşı okunacak en etkili dualar hangisidir? Rızkın bereket duaları. Sıkıntılardan kurtul, bela, sihir, büyü, göz değmesi ve nazara karşı okunacak en etkili dualar. Hafızayı güçlendirmek için ve başarı için okunacak en etkili dualar. Peygamber Efendimiz duaları kapsayan dua, Kur'an'da geçen etkili dualar, hadislerde geçen esma ve dualar, ayet ve hadislerde duanın önemi gerçekten nedir? Dua ederken nelere dikkat etmeliyiz? Dua adabı ve dua ile ilgili inşallah bugünkü her şey bu sunumumuzda mevcut olacaktır. Öncelikle hastalara şifa veren dualar, şifa ayetleri, şifa salavatları, Kur'an ile tedavi nedir ve nasıl olmalı? Hazreti Eyyub'un aleyhisselamın şifa duası hangi saatlerde okunması gerekir? Okunacak etkili esma ve dualar. Hastalar için okunacak esma ve dualar hangileridir? Ve hangileri seçmeli, hangi zaman ve gün içinde tayin edilmeli? Göz ağrısı için en etkili dua ve ayetler, Kur'an şifa için Kur'an okumak caiz midir, değil midir? Hastalığın asıl şifasıdır. Hastalığa teşhis konulmadan tılsım, dua, musa benzeri ayet ve dualar yazılabilir mi? Hasta teşhis konulmadan hiçbir işlem yapılmaz. Bu doğru bir şey değil.
Nazar, büyü, sihir, teşhis konulmadan Ayetel Kürsi, Felak, Nas sureleri okumak doğru değildir. Çünkü eğer bir hastada cin varsa, bir hastada büyü varsa o hastaya Ayetel Kürsi okursanız o cin ve büyü insanın içine hapsolunur ve hasta daha çok acı ve ızdırap çeker. Bu da doğru değildir. Öncelikle hastalığın teşhisi konulmalı. Hasta gerçekten tıbbi bir hastalık mı, nazari bir hastalık mı, yoksa büyü mü, gerçekten de musallat mı? Öncelikle bunları teşhisi konulmalı. Bunlar teşhis konulmadan hiç tılsım ve esmalar yazıp taşırmak ve suyu içirmek doğru değildir. İşin erbabı olmadan, işin ehli olmadan hiç kimse hiçbir şekilde hiçbir uygulama yapılması doğru değildir. Yan etkisi yapılır ve hastayı ve belaya, musibete, nazara maruz kalan kişiyi daha da kötü etmeye başlar. Onun için bol rızık ve bereket için bir tılsım veya vefk ve ayet dua yapıldığı zaman kişinin ebced ismi değeriyle öncelikle hesaplanması gerekir. Rastgele bir işlem yapılması doğru değildir. Bazıları rastgele rızık duası kaç kere okunacak ve hangi günler okunacak bilmediği halde bu konularda fikir beyan etmeleri yanlıştır. Öncelikle kendimiz ve hangi gün, hangi saate, müşteri mi, merih mi, şems mi, kameri, yanlış bir işlem başlatıldığı anda karşıdaki kişi daha da kötü etmeye başlayacak ve daha kötü sonuçlar etkili olmaya başlayacaktır. Onun için değerli kardeşlerim, bizim bu konuda her nazara, musibete ve musallata tespit edilmesi gerekli ve bu insanlar bunu bilmeden bir uygulama yapılırsa o insana karşı büyük zarar verilmiş olur. Değerli kardeşlerim, sıkıntıda öncelikle kurtulmak için okunacak salavat-ı nariye. Bu salavat-ı nariyeyi öncelikle bir adedi vardır. Kişilere isim ebced değerine göre değişir. Bir kişinin ebced isim değeri karşılığı neyse ona göre hesaplanır ve salavat-ı nariye sıkıntılardan kurtulması için belli gün ve saat ve ay olarak tespit edilecek ve aynen uygulama başlatılacak. Hastalıklara karşı okunacak dualar. Bu duaları nasıl anlamalıyız? Bu duaları Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın tavsiye ettiği belli bir düzeyde yapmamız daha mantıklı olur.
Şifa ayetleri nelerdir? Şifa ayetlerindeki sırlar nelerdir? Şifa ayetleri aynı adet herkese okunabilir mi? Kesinlikle herkese aynı uygulama, aynı ayetler, aynı dualar yapılmaz. Bu işlem başarısızlıkla sonuçlanır. Geri getirme vefkleri, muhabbet vefkleri, şirinlik vefkleri, aşk vefkleri, bu tür şeylerin tamamıyla doğru ve yerinde saati, gün, ay olarak kişinin ismi, ebced değeri bulunarak tespit edilip o şekilde yapılması gerekli. İnşallah bu bahsettiğimiz şifa ayetleri, Kur'an ile tedavi, vefk, esma ve tılsımları tespit edip o şekilde inşallah uygulama başlatılır. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. İnşallah bu konuda iletişime geçmek isteyen sayfamıza, Facebook sayfamıza Seyid Molla Şarani sayfamız mevcuttur. Orada resim, yazı, her türlü video atılır. Orada belli şikayetleriniz varsa ve belli hastalıklara maruz iseniz o şekilde sorunlarınızı biz de oradan yazın ve gerçekten hasta olan ve hastalığa maruz kalan ve başarı Allah'tandır. Sadece insanlar birer vesiledir. İnşallah değerli kardeşlerim, dualarınızın bütün kabulü için, bütün dualarınızın yerine gelmesi için Hazreti Peygamber ve Peygamber Aleyhisselam'dan gelen sahih bir hadisle duaya başlamadan 80 defa istiğfar ve arkasında 80 defa salavat-ı şerife ve duanızın muhakkak kabul olunmasını istiyorsanız inşallah Hazreti Yunus duasını 7'şer defa okuyup o şekilde duanızı etmeye başlayın. Bu çok etkili bir duadır. Hazreti Yunus duası hürmetine Allah Azze ve Celle hiçbir duayı geri çevirmez. Ve bunun günü de inşallah Perşembeyi Cuma'ya bağlayan akşama denk getirin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.